Gelir şimdi. İndi uçağa. Pilotlar hep buraya geliyormuş. Servisler bile buradan kalkıyormuş. Evde olacağım ben. Gerilme, tamam mı? İyi olacak.
Affedersiniz. Adınız Damla olabilir mi?
Bir ihtimal.
Havayolları müfettişi Kenan Uğurlu. Dosyanıza yeni baktım, oradan biliyorum.
Aha, pardon, memnun oldum. Ben bilmiyordum müfettiş geldiğini.
E, çalışanlara haber vermiyoruz genellikle. <laughs> Ama tebrik ederim. Şirketin en iyi hosteslerinden birisiniz.
Teşekkür ederim.
Bir iki form var doldurmamız gereken. Oturmamızda bir sakınca var mı?
Siz oturun, ben geliyorum. Bu da tamam. Başka bir şey var mı?
Ee...
Çocukluktan kalma. Çayı kahveye beş şeker. Sicilime işlemezsiniz inşallah.
İyi, anne baba bir şey dememiş. Şanslı çocukmuşsun.
Aç gözlü bir çocukmuşum. Ben biraz geç olmuşum da çok düşmüşler üstüme. Ne istediysen beş katı.
<laughs> Pardon, beş peçete lütfen. <laughs> ee, şey diyecektim. Çalışma saatleri. Değil mi? Biraz yoğun. Yani iş performansını da etkiliyordur. Özel hayata da zaman kalmıyordur.
yirmi dokuz yaşındayım. Hala ailemle yaşıyorum. <laughs> Teşekkürler. Yani şaka bir yana aslında ben öyle istiyorum.
Öyle mi? Şanslı aile. Bu zamanda yok öylesi.
Çok içli söylediniz.
Benim de bir kızım vardı ondan.
O uçtu mu yuvadan?
O çok erken uçtu.
Hmm, maceracı. Ne yapıyor? Okuyor mu?
Çalışıyor. Senin gibi. Çok seyahat ediyor da.
Resmi falan var mı?
Yanımda yok. O da uzun saçlı, kumral. Harika bir gülüşü var. Annesine çekmiş. Her şey iyi olacak hissi uyandırıyor insanda.
Kızına aşık baba. Onlardan da çok kalmadı artık.
Benimki karşılıksız aşk maalesef. Uzun yıllar oldu onu görmeyeli. Damla. Kim koymuş adını?
Babam tabii ki. <laughs> Bırakırım başkasına.
Ben de buradan çıkıp kızıma gideceğim aslında.
Öyle mi?
Doğru dürüst tanımıyorum bile onu. O kadar çok yıl kaybettim ki onsuz. Ona gidince anlatacağım hepsini. Kabul eder mi sence beni?
Tabii ki eder. Babasınız siz. Bir kızla babasının arasındaki bağ öyle çabuk kaybolabilecek bir şey değil bence.
Değil, değil mi?
Hayatta en çok sizi seviyor Kenan Bey. Şimdi bilmese bile emin olun öyle.
Damla.
İyi insan lafın... Pardon, lafınızı unutmayın. Babacığım, bakıyorum dayanamadın. İyiyim. Niye? Ya aman baba. Hayır. Ya arkadaşız. Yani çok iyi bir çocuk. Genel. Yani tamam genelden biraz daha şey, özel. Hem ben ona da dedim. Hem ben senin yanına getireceğim onu. Ona da söyledim. Hı hı, babam her şeyden önce gelir dedim. Cidden dedim ya. Biz babamla pazar günlerini birlikte geçiririz dedim. Pazar günlerini karışamazsın dedim. Sonra haftada bir kere oyuna gideriz dedim. Ha bir de şey dedim. Hani olmaz ya bir ağlama krizi falan olursa sakın teskin etmeye kalkma. Direkt babamı ara dedim. Ne yapıyormuş baban öyle benim yapamadığım dedi. Ben de onun bir şey yapmasına gerek yok ki. Geliyor her zaman. Ya işte babam benim o dedim. <laughs> Korkuttum yani çocuğu. <laughs> E, ne yapalım, standartlarımız çok yüksek. Ha baba, bugün buraya bir tane müfettiş geldi. Ha oraya da mı geldi? Ne dedi biliyor musun? Ben bizim dönemdekilerin en iyisiymişim. Cidden dedi ya. Galiba terfi ettirecekler. Evet. Tamam, ben bekletmeyeyim. Öpüyorum babacığım. Ben de seni.
O adamlar.
Kargolar da çok yoğun bugün. O yüzden kargo uçuşlarına o yüzden ben yapmak istemiyorum.